Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündeminde bu videoda yine tekrar karşınızdayım. Beşiktaş'ımız Ziraat Türkiye Kupası'nda Sivasspor deplasmanında üç puanla geri döndü. bir sıfırlık galibiyetle ilk galibiyetini Grup D'de alabildi. Nihayet alabildik. Biraz da olsa rahatladık diyebilirim. Çok dikkatli söylüyorum. Maç genel durumda e, kişisel olarak isim vermeden biraz böyle bir kısaca bir anlatayım. Maçta birazcık değişiklikler gördüm. Biraz daha istekli gördüm. Oyuncuları biraz daha rahat oynadığını fark ettim. Çok dikkatli söylüyorum. Belki yanılıyor olabilirim. Benim hevesim de bazen çok olduğu için Rizespor maçındaki gibi bazı duygularıma sahip olamıyorum. Onun için bazen böyle şeyleri ya ince detayları doğruyu göremiyorum. Yani hislerimle hareket ediyorum. Ama yok, hani gerçekten şöyle demem lazım. Maçta vardı bir etkiler vardı. Masuaku ilk on birde oynadı. O da çok beni şaşırttı gerçekse ama sahada gördüğü performansı tabii ki daha yukarı doğru çok yolu var ama yani dediğim gibi isim saymayalım. Takım olarak iyi yaptılar. Tek bir söyleyeceğim isim var. Yine sana helal olsun. Koçum benim Mert. Vallahi diyorum bak. Kardeşim çok güzel goller, e, kurtarışlar yaptın gene. Sivas'ın gollerini engelledin. Helal olsun sana bu yandan da. Öylece de Ziraat Türkiye Kupası'nda bir ilk maçımızı galibiyetle başladık. Hayır olsun. Bir dahaki maçlarda inşallah bunu da bir etki olarak alırız. Ki şunu da söylemek gerekiyor. Evet, şunu da söylemek gerekiyor. Ee, Sivasspor zaten son lig maçında bir boşluk yaşadı. Son maçına da on ikinci ayın yirmi birinde çıktı Samsunspor'u. Orada evde orada bir beraberlik yakaladı. Yani Sivasspor'un da biraz öyle düş, form düşüklüğü var. Son beş maçta bir galibiyetle bir beraberlik aldı. üç mağlubiyet yakaladı. Yani biraz form düşüklüğü var. Bir de uzun süre olunca şimdi yani ne Sivas'ı ne Beşiktaş, Beşiktaş kötü konuşmak istiyorum ama böyle Sivas'ın birazcık böyle ağır şekil oynadığı belliydi. Ki ona rağmen bayağı bir baskı yaptılar. Son dakikalara doğru bir kontrollere çıkıp bir gole ulaşmaya uğraştılar. Olmadı. Bizim lehimize olmadı. İyi ki olmadı. Öyle gene üç puanı aldık. Neyse, bir dahaki haftalarda göreceğiz. Beşiktaş inşallah biraz daha böyle bir adım adım ilerleyelim. Ki bizim en büyük sorunumuz hala teknik direktörü. Bunu e, negatif yönüne söylemiyorum. Çünkü ilerlemeler var. Böyle arkalardan, duyumlardan, şuradan buradan bazı e, bağlamaları yaptı mı nereye, hangi yöne doğru gittiği belli oluyor yavaş yavaş. Da Daha netleşen bir şey yok. Sabırsızla bekliyoruz ama yönetime güveniyoruz. Başkanımıza güveniyoruz. Sayın Serdal Adalı'ya ben çok güveniyorum. Kendi adıma konuşayım. Ee, büyük işler yapacağına, daha doğrusu bizi bu kaostan zaten ilk adımlarını yaptı o çıkartmak için de hani bir düzgün hayata, düzgün futbol hayatımıza, sevdamıza odaklanmak için büyük işler yapacağına inanıyorum. O yandan biraz da sabır diyorum, biraz daha bekleyelim diyorum. Hamleler gelecek. Ona göre de transferler yapılacak. Yani onun için böyle bir teknik direktörlerin isimleri yok. Kovac'ıymış, yok Magath'ın kendini teklif edişiymiş, e, Gisdol'uymuş, şuymuş, buymuş. O isimleri saymak gerektiğini duymuyorum. Artık önümüzdeki günlerde bence bu hafta sonuna gelmeden önce illaki Bodrum maçına da olmasa da bu hafta sonu veya en geç önümüzdeki haftanın başında netleşecek zannediyorum şu teknik direktörlük konusu. Oraya kadar artık yapacak bir şey yok. Bir galibiyet getirdik. Çok kısa bir video oldu. Ee, umarım siz de maça bakmışsınızdır. Ben fazla yorum yapmak istemiyorum. Biraz dünden daha rahat olduğumu söylemek istedim. Hani gerçekten biraz böyle rahatladım. Ya en azından böyle bir oh çekebildim yani. Gerçekten. Hani bir çekebildim. Hem sıfır oynadık. Tamam bir gol attık ama attık. Sıfıra da oynadık. üç puanı da aldık. Zor bir deplasman. Sivas'ın deplasmanı da hiçbir zaman kolay değildir. Bunu da unutmayalım. Hani Sivas'ın kendi takımı da asıl güçlü. Hani şöyle güçlü. Ev sahibi olarak bir takım. Çok rahatsız verecek bir takım. Rahatsızlık verecek bir takım. Ee, orada hani e, çok e, favori giden takımlar puansız geri döndüğünü de hatırlatıyorum. Üstelik zaten soğuk. Sivas çok soğuk. Orada yani <laughs> Rafa Silva aklıma geldi. <laughs> Yazık, uzunları giymiş artık e, <laughs> affedersiniz ama kıçı donmuştur diye düşünüyorum. Yani zor bir deplasmanda onun için üç puan aldığımızda bence e, yani sevinmemiz gerekiyor. En azından bizi neşelendirmesini gerektiğini duyuyorum. Öylece ileriye dönük bakarsak inşallah bu bir yeni yolun bir ilk adımı olmuş olur. Hayırlısı. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda tekrar görüşürüz inşallah. Ee, he, bu arada ekleyeyim. Ee, kanala abone olup bir like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, bizim F M maceralarımız hala devam ediyor. Belki o videoya denk gelmişsinizdir. F M'de zaten e, hani Gaziantep'in başındayım. Ee, bu aralar Gaziantep'te de hiç iyi gitmiyorum. Yani istiyorsanız bir videoya bir tıklayın bence. O videoyu da şuraya bir bir etkileyim de. Hani videonun zaten başına yazdım. Affedersiniz, bok yoluna gidiyoruz. Orada da bir sıkıntı yaşıyorum yani. Orada bir destek olabilirsiniz bana da. Böylece size hepinize bay bay diyorum. İyi akşamlar. İnşallah bir dahaki videoda daha çok görüşürüz. Yani benden bu kadar. Hadi güle güle.